Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. A B D açılışı ile birlikte daha doğrusu e, bu kadar geçe bırakmıyorduk ama e, P M I'ları bekledim biraz daha videoyu çekmek için. E, P M I'ların açıklanmasıyla birlikte tekrardan e, videoyu çekmeye başladım. Hepinize iyi seyirler, iyi dinlemeler. E, bugün neler oldu? Öncelikle bunlarla başlayalım. Bugün Amerika tarafından aslında bolca bir e, veri akışı vardı. E, bu hafta illa fark etmişsinizdir. Bu hafta çok çok fazla veri olmadı piyasada. E, bugün aslında en yoğun günü bugün olarak geçirdik ekonomik takvim açısından. Neler geldi? İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. Çok iyi değil, çok kötü de değil. Aslında beklentinin iki bin altında geldi. Çok pardon üç bin altında geldi. Bir önceki ay iki yüz yirmi dokuz binken bu ay iki yüz otuz bin bekleniyorken hem beklentinin hem önceki ayın altında bir veri geldi. Dolar açısından olumlu bir veriydi. Ee, bizim için önemli olan tabii ki de P M I'lardı. Çünkü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları her perşembe geliyor. O yüzden çok çok yani önemli ama çok çok önemli bir veri değil. Şimdi P M I'lara baktığımız zaman arkadaşlar, P M I'larda biz sabahki yayında da sabahki videoda da söylemiştim. Neyi baz alıyorduk? elli sayısını baz alıyorduk. Şundan kaynaklı ellinin üzerinde, e, bir veri gelirse o ülkenin para birimi için olumluyken ellinin altındaki bir veri, e, o ülkenin para birimi için gayet olumsuz bir veri oluyordu. E, şimdi bakıyoruz elli virgül iki iken geçen ay, e, bir önceki veri daha doğrusu bu ay kırk dokuz virgül dokuz beklenmiş. Kötü bir beklenti var. Piyasa bunu da fiyatlamış olabilir birçok üründe. Fakat şu an elli iki virgül üç geldi. Hem önceki ayın hem de beklentinin çok çok üstünde bir, e, çok güzel bir veri geldi. E, diğerine baktık bir taraftan da. Diğerinde de hizmet satın alma müdürleri diğer P M I verisi, o da elli virgül sekiz bekleniyormuş. elli bir virgül, e, çok pardon elli virgül sekizmiş önceki ay. Bu ay elli bir virgül sıfır beklenirken elli iki virgül üçte, e, o geldi. Genel olarak bu P M I'lara ne yorum yaparsınız hocam derseniz, e, hem hizmet hem de imalat sektöründe toparlanmaya işaret ediyor, e, bu veriler. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi ellinin üzerinde gelerek aslında ekonomik bir genişlemeye işaret ediyor bu veriler. E, keza diğer tarafta da bu güçlü görünümde Fed'in faiz konusunda özellikle acele etmemesi gerektiği anlamına da geliyor bir taraftan. E, hani kötü bir veri değil. E, acele edeceğimiz bir durum yok, e, tarzı bir, e, yorum yapabiliriz. Bu veri, e, dolar için olumlu fakat, e, borsa yani Nasdaq tarafı için, S and P tarafı için ve altın tarafı için kısa vadede baskılayıcı bir veri anlamına da geliyor bir taraftan da. E, bunun dışında şu an ben bu yayını çekerken ikinci el konut satışları geldi. Bir önceki ay dört virgül sıfır iki milyonken, e, bu ay dört virgül on beş milyon bekleniyormuş. Fakat dört milyon, düz dört milyon gelmiş. Aslında bu da kötü gelmiş bu veride. E, çünkü bu veride de olumlu bir değer, yani beklenti ve önceki ayın üstünde bir değer dolar endeksi için açıkçası, e, iyi bir sonuca işaret ediyor. Şimdi dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi hatta bir saatlik değil, şöyle beş dakikalığı alalım. Çünkü son on beş dakikadır gördüğünüz gibi e, şuradan itibaren gelmiş olması lazım verinin. Evet, şuradan itibaren gelen veride e, farkındaysanız bir yükseliş, P M I'lardan kaynaklı bir yükseliş oldu. Tam da ikinci el konut satışlarında geri e, döndü aşağı yönlü. Çünkü ikinci el satışları gayet e, kötü geldiğini söylemiştim. Hemen ürünlere geçmek gerekirse, evet, beş dakikalıkta bayağı korkunç duruyor arkadaşlar. E, altın. Altın bugün çok e, fazla düşüş yaşadı. Aşırı fazla düşüş yaşadı. Aslında sebebini de buradan barizce görebiliriz. Kısa vadede çizdiğim trend çizgisinde yükseliş trendinin altına düşmüş ve devamında, hemen devamında sabah bir seviye vermiştim herkese. üç bin üç yüz seviyesini vermiştim. Bunun altındaki bir kapanış e, düşüşün devamına yol açar diye de ekleme yapmıştım. Ben bu e, son hareketle birlikte bu ana kanalı, yani ana desteği üç bin iki yüz seksen sekize çekiyorum. Kafama göre çekmiyorum. Yine üstel hareketli ortalamalardan kaynaklı çekiyorum. üç bin iki yüz seksen sekizin altında yapılan bir kapanış seli daha da çok hızlandıracaktır. Şu an genel olarak çizdiğim trende baktığımızda da, orta uzun vade trendine baktığımda da tam olarak çizdiğim yerden, yani şu seviyeden, sabahki yayında da söylediğim üç bin iki yüz seksen seviyesinden bir tepki almış ve geri çıkıyor. Ama tekrardan söylüyorum arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, çok pardon. Ee, bunun da altına sarkma durumunda gerçekten altında bu sefer ilk öncelikle şurayı görebiliriz gibi duruyor. üç bin iki yüz elli seviyesini görebiliriz gibi duruyor. Sabahki verdiğim yayındaki seviyelerin birçoğu geldi. Ee, birçoğu, özellikle Nasdaq tarafını birazdan bahsedeceğim. Lütfen bu yayınlarda verdiğim seviyeleri dikkate alın. Ee, öyle söyleyeyim size. Çünkü sonrasında geliyor, e, hocam altın ne olmuştu, altındaki düşünceniz neydi diye bazı soranlar oluyor. Ee, yayını izlemeyip veya öylesine açıp hiçbir şey e, umurunda olmayan insanlar oluyor. E, bunu dediğim gibi kale almanızı sizin açınızdan öneririm ben. E, şimdi bunu direkt buraya otuz iki altmış altı olarak yazdım. O da tamamen E M A'larla alakalı. Yayın öncesi ben E M A kontrolü yaptım. Şimdi çok fazla vaktinizi almayayım diye E M A'ları tekrardan açmıyorum. Gümüşte de bizim alt desteğimizi otuz iki altmış ikiye çektim. E, otuz iki altmış ikinin üstünde kaldığı sürece, yani otuz iki altmış iki bizim desteğimiz, otuz iki altmış ikinin üst, e, üstünde kaldığı sürece gümüş de buradan bir toparlanma yaşayacaktır. Altının üç bin iki yüz seksen sekizi olduğu gibi. Gümüşe çok fazla girmiyorum her yayında söylediğim gibi. Çünkü altının birebir aynısı olarak ilerliyor. Altını anlamanız zaten sizin için e, gümüşü de anlamanıza yol açıyor. Geldik babaların babasına, Nasdaq'a. Arkadaşlar sabah da söyledim e, yayında. Nasdaq şu e, Bir aylık süren, yani nereden itibaren başlayan, özellikle ilk dediği yer yirmi bir Nisan'dan itibaren başlayıp da bugüne kadar, yani yirmi bir Mayıs'a kadar, özellikle dünkü kapanışa kadar sürdürdüğü yükseliş trendini bugün itibariyle, e, çok pardon dün itibariyle kırdı. Bugün büyük bir düşüş gördük. Gerçekten büyük bir düşüş gördük. Evet, şu an toparlıyor. E, olası bir toparlamada zaten maksimum çıkacağı seviye şudur. Bizim için önemli olan seviye şurasıdır. Şu anki mumda orası da yaklaşık olarak dört yüz kırk seviyeleri. Bu günlük mum olduğu için e, biraz e, uzak bir seviye veriyorum. Normalde zaten dört saatliğe çektiğimizde dört saatlikte de ortalama olarak aynı yerlere e, tekabül ediyor. E, gün boyu şu bant içinde e, takılan bir Nasdaq izledik. Fakat e, genel olarak yönüne baktığımızda tekrar tekrar söylüyorum. Nasdaq'ta yönümüz e, aşağı yönlü. Yani en azından trendin içine gir, girmediği sürece Nasdaq'ta yönümüz aşağı yönlü devam ediyor. Şu bant özellikle çok çok önemli. Çünkü bugün sadece bunun içinde takıldı. E, bunu kırması durumunda, özellikle şurayı kırıp üstüne atması durumunda trende tekrardan denemesi e, yüksek ihtimalle söz konusu. Yani gün boyu e, eksi yüz dolarlara kadar gördüğümüz Nasdaq son verilerle birlikte e, yüz altmış dört artı yüz altmış dört dolarlara kadar son yirmi dört saatte bir yükseliş yaptı. Halen de devam ediyor ama dediğim gibi şu an kısa vadede e, bizim takip edeceğimiz şey öncelikle e, iki yüz elli beş seviyesini kıracak mı? Kırması durumunda da e, az önce verdiğim seviyeyi test edip hatta onu da kırıp trendin içine geri girecek mi? Dikkatle takip edeceğiz. E, V I P gruptan zaten sık sık işlem paylaşımı yapıyorum. E, grubu da güzel bir şekilde takip edersek her şey güzel olacaktır diye düşünüyorum ben. Son on beş dakikalığa baktığımızda zaten Nasdaq'ta gün boyu gerçekten çok sıkıcı bir gün geçirdik. Yani şu, şu gördüğünüz hareketlere bakın. Bunların hepsi on beşer dakikalık mumlar. Yani hiçbir şey yapmıyordu. Özellikle e, ilk işsizlik haklarından gelen yararlanma başvurularıyla birlikte artık hareketini yapmaya başladı. Yani ben verilerin canını yiyeyim, öyle söyleyeyim. Veri olmadığı zaman gerçekten çok sıkıcı oluyor. Ama artık veriler var. Dediğim gibi e, bir problem yok. Veriler olduğu sürece e, biz bu piyasadan güzel ekmek yeriz. Anlatacaklarım bu kadar. E, yayının başında hatta şöyle koyalım. Nasdaq tekrardan yükseliş trendine dönebilecek mi diye koyalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.